Çankırı'dan güzel günler. Bugün yedi Nisan iki bin yirmi üç Cuma, haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Çankırı Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, mazbatasını alalı tam dört yıl oldu. Yaptığı projeler ile üç yıl boyunca üst üste en çalışkan belediye başkanları arasında yer almayı başaran Esen, dört yıllık süreçte altmış üç projeye imza attı. Çankırı Belediyesi ailesi iftarda buluştu. Personeliyle birlikte iftar yapan Esen, Çankırı'ya hizmet edenlerin ailesi olmaktan gurur duyduğunu söyleyerek çalışanlarına teşekkür etti.
Bir kişinin, iki kişinin de yapabileceği bir iş değil. Bu bir ekip çalışması. Ben sizlere çok kıymetli eşlerinizin yanında, çocuklarınızın yanında teşekkür ediyorum. Eşlerinizle gurur duymanızı istiyorum.
Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, görevdeki dördüncü yılını şehrin en büyük rekreasyon alanının temel atma törenini gerçekleştirerek tamamladı. yüz otuz dönüme sahip Alparslan Türkeş Parkı ve Yaşam Kompleksi için Hıdırlık Tepesi'nde yapılan törende Başkan Esen ve protokol üyeleri ilk beton için butona bastı. Tören sonunda park alanını gezen protokol günün anısına fidan dikti.
Alparslan Türkeş Parkı ve Yaşam Kompleksimiz ile merhum Alparslan Türkeş ismini Çankırı'da ilelebet yaşatacağız. Bunu gerçekleştirmek de bizlere nasip olduğu için mutluyuz, gururluyuz. Çankırı'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Engelli vatandaşlar ve aileleriyle birlikte her fırsatta bir araya gelen Başkan Esen bu kez iftar sofrasında buluştu. Esen'e gençlerin ilgisi yoğun oldu. Çankırı Belediyesi yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun kapsamında vatandaşların belediyeye olan su, emlak ve kira borçlarını yeniden yapılandırıyor. Yapılandırmadan yararlanmak isteyen aboneler otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç Çarşamba günü mesai bitimine kadar Çankırı Belediyesi'ne şahsen müracaat ederek uygulamadan yararlanabilecek. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. İnsanın kanadı gayretidir. Esen kalın.